Bakar bu mazlum. Mazlum. Gel oğlum gel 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 gel. Orada dikenleri güzel sıyırıyor. Paşa gel oğlum gel. Çık dışarı. Gel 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 gel. Dışarı çık oğlum gel gel. Senin yiyeceği bir şey yok orada gel. <laughs> Sağ diye bak. Ne yaptı bugün?
Ne yapayım evde?
Akşam yemeğinde ne var bize bu akşam?
Çorba, mancar, nohut,
Çekirdek çitliği. İyi, menü güzel, zengin. Ben de, ben de şöyle koyunları çıkardım biraz.
salata.
Koyunları bekliyorum.
Hani mercimek köftesi işte yani.
He? Mercimek köftesi güzel oluyor aslında da.
Yapsam mı işte? Yapayım mı?
Ben şeye merak ediyorum, içli köfte.
Hmm, onu yapacağım ben bugün.
Bu biraz lezzetli oluyor biraz da.
Yapayım mercimek köftesi.
Paşa senin canın ne çekiyor oğlum?
He?
<laughs> Hemen geliyor.
Yapayım mı?
Şimdi yapacağım mı?
Yapasın. Gel.
Olur aslında.
Maşallah beslenmiş.
He.
Sabah bunu doyurdum ben.
Ne yedi?
Kemik, pilav, ekmek.
O, o <laughs> kemikler iyiydi mi? Baksana. Bu paşadan çok yararlanıyor böyle şeylerden.
Gel, gel.
<laughs> Aslan pal. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlar. Bugün yine yer işlerinde koyunlarla beraberiz. Ee, biraz hava kararmaya yön tuttu. Değil mi oğlum? Çünkü e, saat dörtte işten geldim. beşte falan işte anca eve geliyoruz arkadaşlar. Daha hiç yemek bir şey yemedim. Akşam yemeğinde babam da işte hep beraber ailecek yiyeceğiz. O zamana kadar ben koyunlara bakacağım işte. Civcivler, onlar tavukları çıkaracağız. Paşanın yemeğini falan vereceğiz. Ee, pardon paşa ne demişim, Tony. Paşa burada evi etrafında serbest gezdiği için siz ona yemeğini veriyorsunuz. Yukarısı çamur ya biraz. Biz zaten akşamdan bol bol ona yemeğini veriyoruz. Ee, hatta gittiğimizde bile bazen kırıntılar kalıyor önünde. Ben şimdi e, koyunlara ne vereceğim? Saman vereceğim. Saman üzerine yemini vereceğim. Baksana biraz oralarda otlayalım onlarda. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olarak e, bizlere destek olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz dostlar. Bir de şöyle şu like yani beğeni tuşuna basarsanız dostlar. <laughs> Paşa gel. Kaynama. Gel. Kameramana kaynıyorsun oğlum. Gel. Paşa iyi beslenmiş değil mi? Paşa'nın kilosu yerinde.
Maşallah.
Baksana.
Yumuşacık. <laughs> Hayvan sev...
Diğeri, diğeri olsaydı değil mi?
Aynen, diğeri olsaydı. Aha.
Bundan daha diriydi.
Kuni kardeşi vardı. Kardeşi öldü sarı. Daha önceki videolarımızda bunların küçüklükleri de var. Paşa maşallah güzel büyüdü değil mi? Bu da hasta oldu ama iyileşti.
Hı hı.
Hayvan sevgisi başka ya insanda.
Allah.
Değil mi? Hayvan sevgisi olan insan kimseye kolay kolay zarar vermez.
Aynen. Öyle.
Yani bu benim düşüncem de. Herkesin düşüncesine saygı duymak lazım.
Paşa gel.
Çok sevimli, sevimli bıdık bu. Bir de ayağı evin önünde kapının ağzında yatmasa kapının ağzında yatıyor da.
Orayı koruyor. <laughs> Mazlum geliyor.
Annem kızıyor bunu. Kapının ağzında yatıyorsun diye. Ben silahı alamam.
Tehlikeli.
Başına dostum. Hadi dostum. Dostum görev başına. <laughs> Gitmek isteme. Gel göreve gidelim. Görev bizi çağırıyor. Hı. Paşa. Baksana. Paşa bana. Ben bunları güzel yemlerini falan vereyim de. Şimdi sen çekim yapacaksın da nereden çekeceksin? Seni uzak <laughs> kendi korunaklı bir yere koymaya lazım.
Aynen. Nereye gitsem, ne yapsam?
Şuradan doğru çekse saldırır mı ki sağ?
Elimde sop olunca bir şey yapmaz herhalde.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Bak sen gel benimle.
Hı.
Ben sana... Arada dikkat et koyuna da. Arkadan gelip toplamasın sen. Şey var ya, Nurgül Akdoğan'ın videosu var ya.
Hı.
Onlar traktör almış da. Allah kazası belası kullanmak nasip etsin. Rabbim inşallah bir gün bize de nasip eder değil mi?
Amin.
Çünkü ben seviyorum değil mi traktörü falan.
Evet.
Traktörü, tarımı seviyorum. Ama çok pahalı ya. Aşırı pahalı. Şimdi koyunlara böyle bir ilyan yetiyor bunlar akşam üzeri. Gelecek. Mazlum çok fena ya. Paşa hiç karnı doymuyor senin daha.
Aşkım.
Vay yemi de yiyor daha. Ama bir yemi de yiyor. Sen çek. Çek kapıdan.
Hayır.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel. Oy gel. Gel. Gel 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 gel. Gel şam gel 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 gel. Mazlum var ya yemleri hepsini yiyecek. Gel yemleri yemeden ben şimdi. Haydi gidelim.
Ortalık karıştı. Paşa yapma oğlum. Yapma. <laughs> O da gidiyor. <laughs> Lan sen var ya sen. Sen var ya sen. Dur. Dur lan. Şöyle iyice bağlay da.
Babam gibi yapma.
Oh. Şu el arabasından lan. Direkt içine. Paşa gel.
Allah'ım yani.
<laughs> Hemen kaçtı. <laughs> Gel gözler açarım seni hemen. Paşa.
Şimdi ne yapacaksın?
Arkadaşlar şimdi e, civcivler bayağı büyüdüler. Kanat çıkarmaya başladılar. Hadi hep beraber gelin civcivlere bakalım. Bu civciv değil ha. Arkadaşlar bakın bu kuluçka makinemizden çıktıydı. Artık yirmi tane makineden civcivimiz çıktı. Bu da makinenin yanında hediye gelmişti. üç sene önce falan aldık değil mi makine? iki sene üç sene önce.
Bayağı oldu.
Aynen. O zamandan beri civciv çıkartıyoruz. Sezonda iki sefer civciv çıkartıyoruz. Bak arkadaşlar. Şöyle civcivimizi inceleyelim. Günde bir tane böyle yirmi civciv. Bir haftalık oldu mu civcivler? Olmuştu.
Olmuştur. Oldu.
yirmi tane civciv günde böyle bir yemlik yiyorlar. Paşa o olsun bırak. Arkadaşlar bak işine. Korkma. Bak kanatları çıkmaya başladı gördün mü?
Hmm.
He? Paşa bak. Civciv.
Oo, sakın.
Yiyecek. Bunu bir şey kuş bir şey zannediyor. Hayır paşa. O ya korkuyor. İşte şu dünyanın en masum canlısından bir tanesi. Bak, bak, bak. Hayır yapma.
Kapı var Eli'ye. Eli'den kapı.
<laughs> Gördün mü üzerinde duruyor bak. <laughs> Neyse daha fazla bunu şey yapalım. Yerine koyalım.
Hı hı.
Sonra civcivleri yemin olur. Paşa. Yemin ye.
Böyle var ya. Bu yem şeylerini çok seviyor ya. Böyle yemi. Sen yemek gidiyor oğlum. He, dile mi? <laughs> Sen guanı yeş mi seni? Ben sana böyle yine ekmek. Ama sen böyle yem şeylerini çok seviyorsun. Maşallah dana gibi oldu ya. Civcivlerimiz büyüyünce civcivlerimizi buraya alacağız.
Hı hı.
Bak civciv, civciv yemi burada. Ben böyle şeyde aldım. Civciv yemini. Şöyle, şöyle. Etlik civciv besi yemiyle bakıyorsun.
Maşallah.
Aynen. Bugün var ya iş yerinde bayağı yoğunum.
Hı, yoruldun mu?
Aha. Biraz yorgun iyidir ama.
Ben civcivlere baktım da sularını falan değiştirdim iki defa.
Limonu da yem bitmiş abi. Limonu yemini de dolduralım. Hayvanınız varsa dostlar kendinizden önce hayvanlarınızı düşüneceksiniz mecbur.
Bence de.
Kendi karnınızı bir şekilde doyurursunuz ama onlar açken canınız da içiniz de hiç rahat etmiyor. Mesela bakın arkadaşlar şöyle sen bunu çek böyle. Böyle bir yemli yirmi tane civciv bir haftalık. Yani bir haftalık on günlük civciv bunu bitiriyor.
Hı.
Sen bu kadar yemezler diye demem mi? Bunda kaç para?
Yemezler mi?
yüz yetmişe mi yüz seksene mi ne aldık bunu?
Aynen.
yüz seksen aldık herhalde ya. Yok yüz yetmiş veya yüz seksen. O zaman pahalı. Eğer bu kapalı olmasa paşa bunu hep yer burada.
O,
Tehlike arz ediyor. Değil mi lan? Şu kapıyı açay da babam gelince arabayla direkt giriyorum.
o da hasta.
He, grip olmuş o.
Boğazları çok kötü. Salgın varmış zaten ya.
Bu kapı.
Yapma. Paşa.
Paşa. İşi gücü üçkağıtçılık. Şu kapıyı da zamanla değiştireceğiz ya. Hem eskiden doğru düzgün çalışmıyor.
İnşallah.
Zaten her şey ateş bas. Anne!
Mancarcı.
Ne yaptı?
Mancarcı çıktı.
<laughs> Gelse yaz. Anne. Evet, eşarp mı satıyordun sen?
Hayır.
Şey yapıyordun sen. Eşarp, eşarp defilesi yapıyordun.
Evet.
<laughs>
O yüzden sabah diyor ki kalktın, kalkınca.
He.
Badeye nazar değiyor diyor.
<laughs>
Vallahi nazar yanaş gece uyuyor ben.
Fotoğraf çekti değil mi?
Çek dedi.
Allah.
Ee. Ee.
Ya gece uyuyamıyorum ki kendi kendime okuyorum, sinirlerim kaldı bacak.
Zaten sen uyumayacaksın ki. <laughs> Seni yoracağım ben biraz.
Ben de diyorum ki yanıma gelseydi ya.
Bak ya.
Sen de hur uyuyordu ya.
Niye seni yapacağım ben geceydi?
Anne marul var mı?
Abla.
Ama şey var mı? Bıçak var mı?
Orada vardı o.
Orada var.
Nerede?
Şu şey,
Anne Nadir de iste ya.
ne?
Mercimek köftesi.
Yapacağız da.
Anne ben şey var, mercimek değil de içi bir şeyle oluyor ya.
İçli köfte de anne.
İçli köfte.
Onu nasıl yapacaklar?
Sen yaptın mı iç, içli köfte?
Hayır, hiç yapmadım.
Ay onu nasıl yapacaktı?
Kamerayda öyle çıkıyor mu?
Onu şeyler yapıyorlar.
He.
Dolular yapıyor.
Biz yapamayız.
Buradan ben bunu yapacağım bir gün.
Güzel oluyor ya.
Evet, mercimek köftesi yaptı.
Aynen.
Soğanla.
Soğan alay. Ma şey alalım.
Ha, marul Mancar pişti.
İyi.
İyi. Hadi biz seraya gidelim, onları almaya gidelim.
Tamam hadi.
Hadi.
Hı hı. Hem Özgürler bile yiyoruz.
Tane vereceğim ben.
Olur. Burada şey var.
Buradan makarna. Ha?
Tencere şey vardı.
Tencereye mi koy şunu? Yo, şunun içine de koy. Evet arkadaşlar, paşaya da. Sen buna en son ne zaman yemek verdin?
Sabah verdim.
Sabah verdi, akşam yemeğini yiyecek şimdi.
Ama bir sürü verdim. Çoktu.
Ara ara da sürekli evde çıkan mesela artımlıklardan şeylerden yiyor değil mi?
Hmm, maşallah.
Bizden artanları paşa bak. Pe peynirli makarna.
Maşallah var.
Gel. Şöyle ye. Ne yiyeyim abi? Şunu da Tony'ye veresin bana. Makarnacı seni. Baksana adam peynirli makarna yiyor ya.
Maşallah var.
Aynen. Aynen. Geç <laughs> ben sen şöyle kapıyı açıyorum. Şimdi ben geliyorum. Paşa'ya makarna vermeseydik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Akşam yemeği için marul alıyoruz arkadaşlar.
Mercimek köftesi istediğiz.
Ha, salata için değil ama onun için alacağız sana.
Salata da olur.
Ee,
Ama iki tane yeter.
yeter mi?
Çok olmuyor.
Güzel temizle. Oo. Baksana marul.
Şimdi sülüklere baksana.
İnsanın kendi ürettiği gibi sülüklenmiş değil mi?
Oo.
Sülük.
Baksana.
Yıkayınca gider.
Ben bunları var ya üç dört defa yıkıyorum.
Soğan alacak mı?
Soğan da alayım.
İyi al bakalım.
Soğan kalmamış ki.
<laughs> Orada iki üç tane soğan kalmış.
<laughs> Soğan gitti.
E bizim soğan yok mu şimdi bu sene?
Ya çok. Bunlar da yok zaten. Ay.
Ne yapacağız? Babam yukarı ekmiş soğan galiba. Va va yukarıda va.
Ama şey aşkım yukarıda.
Ama dışarıda var. Şeyde yok.
Yok zaten bu sene soğan yok.
Sen. Öbür serede var mı sere şey?
Yok.
Eyvah.
Burada bana şey var, bezelye var aşkım.
Ee, olsun. Yapacak bir şey yok.
Dur bakayım, zaten iki üç tane lazım. Ama en önemli olan sap şeyleri.
Al bakalım. Ee, şu marullar çok güzel görünüyorlar ya.
Sapları. Hangileri?
Marullar. Aynı çiçek gibi.
Çok da fazla marul mu?
Aynen.
Yiyecek kadar bize yetiyor.
Aslında bayağı sereni birini bir tarafını soğan yapacak komple. Bir tarafından marul. Ama marul ne yapacak biliyor musun? Atıyorum mesela şu kadar şöyle şu bölmeye marul. Bir on gün sonra bu bölmeye. Bir on gün sonra böyle. Marulu öyle yapacak değil mi?
Yani de.
Olur mu sence öyle? Sepeti içine atıyor değil mi?
Yeter aşkım bu. Üç tane yeter. Bıçağı nereden aldık?
Bıçağı şeyden aldım. O şöyle kenarından sıyır şöyle.
Buraya koymayayım mı? Buraya koymayayım mı?
Yok be, buraya koyma şey evet yine. Oraya şey koy işte kaliferi olduğu yere.
Hadi gidelim.
Hı hı.
Gelemedi ya. <laughs> Aman düşme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi düşerse kayıtlara geçersin.
Vallahi nasıl
<laughs> Bu taş da var orada, babam kenarına be.
Babam düşmüş ya burada.
<laughs> Düşmüş mü?
Tabii. Taşı vuruyor değil mi?
Artık ha. Bakayım marul.
Babam.
Vallahi çok canlı. İyi öyle.
Şimdi şey giriyor.
Ne?
Domuz giriyor şu.
Bu sere, bir de sereye girme alışmış o.
Şey yiyor marulları.
Baksana şu mancarları da güzelliğine baksana. Bu sene var ya çok güzel. Geçen sene fazla mancarımız olmadı da. Bu sene mancar çok iyi oldu.
Bu sene Allah'a şükür. Dolmayı sayesinde yiyoruz.
Aynen. Evet. İyi, ben de yukarıda şimdi tavuklara biraz ekmek atıvereyim.
Yani
Şeye de paşayı da makarna döküvereyim.
ben de şey yapıyorum o zaman.
Baksana hepsini yememiş ya.
Mercimek köftesi. O yer o.
Makarnanın hepsini.
Canı sıkılınca yer o.
Bu gelip gelip gider buraya yer. Başkasına da yedirmez. İyi bakalım. Ben de şimdi çıkacağım. Orada şeylere bakacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, Soyal ailesi olarak şöyle akşam üzeri size akşam çekimi yapalım dedik. dört on iki var diyesi. Zamanın, zamanımız da kısıtlı. Kusura bakmayın, bu videoda biraz kısa oldu. Ee, yine de aynen boş boş video da çekmek istemiyoruz değil mi?
Yapma paşa.
Bir şeyler yaparken şöyle Paşa Bey de burada.
Yani. Paşa da burada.
<laughs> Biz de böyle buradayız dostlar. Ee, seradan marulumuzu aldık, soğanımızı aldık. Bu akşam ne yapacağız sen şimdi?
Mercimek köftesi.
Mercimek köftesi. Akşam yemeğinde
Annem çok istiyor ya. Seviyor ne onu şey yapamıyorum.
ha, mancar, mancar da var. Annemin yaptığı mancar da çok güzel oluyor.
Bol bol limonlu.
Aynen öyle.
İyi bak.
<laughs> Arkada kabaklara baksana ya.
Makarnayı.
Geçen babamın yaptığı kabak var ya, nazar değdi adama. Hep şekerlenmiş.
İyiydi ama güzeldi.
Güzeldi.
Bitti.
Bitti mi o?
Bir de üzerine tahin.
Ee, tahinle üzüm reçeli.
Üzüm bekmesi.
Üzüm bekmesi. Üzüm, üzüm reçeli değil, üzüm bekmesi. Ee, evet dostlar, dediğim gibi bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Ee, abone olan dostlarımıza da buradan hoş geldiniz, sefalar götürüyoruz. Ee, bizimle dolu dolu köy hayatı seven herkesi kanalımıza abone olmayı bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.